on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da yanan bağımsızlık meşalesi, egemenlik idealiyle yola çıkan Ulu Önder Mustafa Kemal'in izinde, muhtaç olduğu kudret damarlarındaki asil kanda mevcut olan bir milletin yolunu yüz yıldır aydınlatıyor. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde ilan edilen ve yüz yıllık köklü, genç ve modern cumhuriyetimiz bir lojistik dehanın sonucu kazanılan zaferin bizlere ebedi bir mirasıdır.
Birinci Dünya Savaşı sonunda imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması ile Boğazlardaki egemenlik hakkımız elimizden alınmıştı. on yedinci yüzyıldan itibaren kapitülasyonlarla zayıflayan denizciliğimiz Mondros Ateşkes Antlaşması ile daha da zor bir döneme girmişti. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması ile imzalanan ve tam bağımsızlık idealinin gerçekleşmesinde önemli bir dönüm noktası olan Lozan Antlaşması ile kapitülasyonlar kaldırıldı ve Türkiye kabotaj hakkına sahip oldu. Böylelikle tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin önündeki önemli engellerden bir tanesi daha geride bırakıldı ve bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi altıdan itibaren Türkiye kabotaj hakkını uygulamaya aldı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kabotaj hakkına sahip oluşu bir Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuz yılından beri Kabotaj ve Denizcilik Bayramı olarak kutlanmaktadır. Denizciliğimizde diğer önemli bir dönüm noktası da yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz altı yılında imzalanan Montreux Boğazlar Sözleşmesi'dir. Aslında bu sözleşmeyle dünya deniz ticareti ve lojistik rotaları için çok önemli geçiş noktaları olan İstanbul ve Çanakkale boğazlarında egemenlik sağlanmıştır.
bin dokuz yüz otuz altı yılında İstanbul Boğazı'ndan günde yalnız on yedi gemi geçmekteyken bu sayı günümüzde doksan altı gemiye tekabül etmekte. Diğer bir ifadeyle Montreux Sözleşmesi'nin imzalandığı bin dokuz yüz otuz altı yılından bu yana Türk boğazlarından geçen gemi sayısı tam altı kat arttı. bin dokuz yüz elli iki yılında kurulan Denizcilik Bankası Türk Anonim Ortaklığı ile birlikte denizcilik faaliyetlerine özel sektörün de katılımı sağlandı. Dünya ticaretinin yapısal gelişimi ve uluslararası mal akışı patlaması bin dokuz yüz elli altı yılında deniz konteynerinin icadı ile yaşandı.
bin dokuz yüz elli altı yılından itibaren yaygınlaşan konteynerleşme süreciyle birlikte dünya deniz ticaretinde hacimsel büyüme gerçekleşti. bin dokuz yüz seksen iki yılında yürürlüğe giren deniz ticaret filosunun geliştirilmesi ve gemi inşa tesislerinin teşviki hakkında kanun sonrasında Türk denizciliği ivmelendi. Türkiye kırk milyon deadweight ton kapasite ve bin yedi yüz Türk sahipli gemi sayısı ile filo büyüklüğünde dünyada on dördüncü sıradadır. Ülkemizde iki bin yirmi üç yılında deniz yolu ihracatta yüzde elli altı, ithalatta ise yüzde altmış bir oranında tercih edildi. Üç yanı denizlerle çevrili vatanımızın kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi zaferi denizi kontrol altında tutan, ihtiyacı olan şeyi ihtiyacı olduğu zaman istediği yere ulaştırabilen ülke kazanır.
Milletimizin bağımsız mücadelesi olan e, Kurtuluş Savaşı'na da sahne olan Anadolu'nun yolları, e, Cumhuriyetimizin ilk yıllarında bakıma muhtaç bir haldeydi. Uzun yıllar ihmal edilen karayolu ağı e, genç Cumhuriyet'in ihtiyaçlarını karşılamaktan çok uzaktı. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına kadar demiryolu yatırımlarına öncelik verilirken ülke düzeyinde verimli bir yol ağının oluşturulması ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye yaptığı ekonomik ve askeri yardım programlarına yol ağının dahil edilmesiyle mümkün oldu.
bin dokuz yüz elli yılında kuruluşuna öncülük ettiği Karayolları Genel Müdürlüğü'nün ilk genel müdürü Mühendis Vecdi Diker, karayollarının bakımı ve ıslahı için önemli çabalar sarf etti. Karayolu yapımına öncelik verilmesi sonucunda bin dokuz yüz elli yılında kırk yedi bin seksen kilometre olan yol ağı günümüzde altmış sekiz bin kilometreyi geçmiştir. bin dokuz yüz yetmiş sonrası otoyollar açılmaya başlanmış olup günümüzde otoyol uzunluğu iki bin kilometrenin üstündedir.
Ülkemizde lojistik faaliyetler açısından çok önemli bir yerde olan karayolu taşımacılığı, ikili ve çok taraflı uluslararası anlaşmalar ile belirlenen çerçevede sürdürülmektedir. altmış bir ülke ile ikili uluslararası karayolu taşımacılığı anlaşmamız bulunmaktadır. bin dokuz yüz doksan beş yılında Gümrük Birliği üyesi olan Türkiye, Avrupa Birliği ile ticareti aynı yıl otuz milyar A B D doları iken günümüzde iki yüz milyar A B D doları seviyesine ulaşmıştır.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti sınırları arasında yer alan ilk demiryolu hattı İzmir-Aydın Demiryolu Hattı bin sekiz yüz elli altı yılında açıldı. Cumhuriyet dönemine kadar demiryollarının hemen hepsi yabancı şirketler tarafından inşa edildi ve işletildi. Kurtuluş mücadelesinde demiryolları cepheye asker, silah ve erzak taşınmasında kilit rol oynadı. Lozan'da Türkiye Cumhuriyeti dört bin on sekiz kilometre uzunluğunda demiryolu hattı miras edindi. Millileştirilen demiryollarının yapımı ve işletilmesi yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde çıkartılan bir kanunla Nafia Vekaletine bağlı Anadolu Bağdat Demiryolları Müdüriyeti Umumiyesine verildi.
bin dokuz yüz otuz dokuz yılında demiryolları ve liman işletmeleri tek bir çatı altında toplandı.
İkinci Dünya Savaşı sonuna kadar olan dönemde demiryolu taşımacılığına öncelik verildi. bin dokuz yüz yirmi üç ve bin dokuz yüz altmış yılları arasında yapılan üç bin beş yüz yetmiş sekiz kilometre uzunluğundaki demiryolu hattının üç bin iki yüz sekiz kilometre kısmı bin dokuz yüz kırk yılına kadar tamamlandı. bin dokuz yüz elli yılından itibaren yatırımlarda karayollarına öncelik verildi. bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında demiryolu hat uzunluğu sadece yüzde on bir oranında artış gösterdi.
iki bin on üç yılında Türkiye Demiryolu Ulaştırmasının serbestleştirilmesi hakkında kanun yayınlanarak Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları İşletmesi Genel Müdürlüğü Demiryolu Altyapı İşletmecisi olarak yapılandırılırken, Türkiye Cumhuriyeti Dem-, Devlet Demiryolları Taşımacılık Anonim Şirketi adıyla Demiryolu Tren İşletmecisi olarak bir şirket kuruldu. Kanunla birlikte özel sektörün demiryolu taşımacılığı yapılmasının önü açıldı. Marmaray, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Bakü, Tiflis, Kars hattı gibi yatırımlarla demiryolu taşımacılığının geliştirilmesi hedeflenmektedir. Tekrar önemi gündeme gelen demiryollarında sinyalizasyon, elektrifikasyon ve tren hattı yapım çalışmaları devam etmektedir.
Demiryolu hattı uzunluğu Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında on dört bin kilometreye ulaşırken planlamalar demiryolunun payını daha fazla artırılmasını hedeflemektedir. Avrupa Yeşil Mutabakatı gibi gelişmeler sayesinde çevreci taşımacılığın gündeme gelmesiyle iki bin yirmi iki yılında yayınlanan Kombine Taşımacılık Yönetmeliği, intermodal taşımacılığı teşvik eden uygulamaları sektörle buluşturdu. Atatürk, demiryollarının önemini, medeniyetin bugünkü araçlarını, hatta bugünkü fikriyatını demiryolu haricinde yaygınlaştırabilmek zordur. Demiryolu refah ve uygarlık yoludur diyerek vurguladı.
Osmanlı Devleti havacılık ile bin dokuz yüz dokuz yılında tanışırken uçuş ve havacılık eğitimi için yurt dışına subaylar gönderildi. bin dokuz yüz on iki yılında Yeşilköy'de Tayyare Mektebi açıldı ve askeri havacılığın gelişimi için eğitimler verilmeye başlandı. Cumhuriyet döneminde sivil havacılık faaliyetleri bin dokuz yüz yirmi beş yılında kurulan Türk Tayyare Cemiyeti ile başladı. bin dokuz yüz otuz üç yılında Türk Hava Postaları adı altında sivil hava taşımacılığı başlamış oldu.
bin dokuz yüz otuz altı yılında Nuri Demirağ tarafından uçak üretimi için Yeşilköy Nuri Demirağ Tayyare Fabrikası kuruldu. Çeşitli uçaklar üreten fabrika bin dokuz yüz kırk dört yılında kapatıldı. bin dokuz yüz kırk beş yılında imzalanan Uluslararası Sivil Havacılık Anlaşması'na istinaden Yeşilköy'de uluslararası bir havalimanı kurulmasına karar verildi. bin dokuz yüz elli dört yılında ise Sivil Havacılık Daire Başkanlığı kuruldu.
bin dokuz yüz seksen üç yılında yürürlüğe giren Sivil Havacılık Kanunu ile Türkiye'deki havayolu ulaştırmasının mevzuat altyapısı tesis edildi.
Özel sektörün pazara girişi iki bin üç yılı itibariyle mümkün olabildi. yirmi dokuz Ekim iki bin on sekiz yılı içinde açılan İstanbul Havalimanı, geçtiğimiz beş yıllık sürede Avrupa'nın en fazla büyüyen uçuş merkezi oldu. Kargo taşımacılığı için de önemli bir merkez olan İstanbul Havalimanı'nın tüm faz yatırımları tamamlandığında beş buçuk milyon ton kargo kapasitesine sahip olması beklenmektedir.
Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından yayınlanan verilere göre Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılında on üç havayolu şirketinin toplam uçak filosu altı yüz altmış sekize ulaştı. Bu filonun altı yüz otuz dördü yolcu, otuz dördü ise kargo uçağıdır. iki bin yirmi üç yılında kargo kapasitesi iki milyon altı yüz bin civarındadır. Taşınan yük hacmi iç hatta üç yüz seksen sekiz bin ton, dış hatta bir milyon dört yüz elli sekiz bin ton olmak üzere toplam bir milyon sekiz yüz altmış dört bin tonu aşmıştır. Havacılıktaki gelişimimizi sürdürmek için en büyük ilhamımızı atamızdan almaya devam ederek istikbal göklerdedir demeyi sürdüreceğiz.
yüz yılı geride bırakan Cumhuriyetimizin kuruluşu, milli mücadelemiz ve Kurtuluş Savaşımız üstün bir lojistik planlamanın ürünüdür. Avrupa ve Asya arasındaki eşsiz konumuyla Türkiye, yüzyıllardır olduğu gibi ticaretin merkezi olmaya devam ediyor. Çok yaşa Cumhuriyet!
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 Çok yaşa Cumhuriyet!